Rüyada bir bebeği kusarken görmek daha hızlı ve daha güvenli adımlar atılacağına, onlara hayrının dokunacağına, ortalık kurulacak olan bir çalışma sayesinde iş dünyasında adın daha da parlayacağına ve bu sayede hem işlerin artacağına hem de yeni iş kollarına girileceğine, kişinin yurt dışında da ismi bilinen önemli kişiler arasında bulunacağına, verilen görevi yerine getirmek için gereken imkanların sağlanamayacağına, kısmetinin ve talihinin açılacağına, kişinin yaptığı hayırseverlik ve yardım neticesinde de manevi anlamda çok mutlu hissedeceğine tabir olur. Ayrıca rüyada bir bebeği kusarken görmek sevdiği kişiler ile yola çıktığı işlerin ister istemez bir noktada kilitlenip kalacağına, sorunlarından ötürü kendisine gelemeyeceğine, sevilerek yapılan bir hobinin iş haline getirileceğine ve mal mülk sahibi olunacağına, ancak daha sonra verilecek bir karar yüzünden hiç beklenmeyen durumlarla karşılaşılacağına, yaşadığı sürece insanlığa hizmet etmek için her türlü fırsatı değerlendireceğine, Yaradan'ın bu şansı kendisine vereceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada bir bebeği kusarken görmek çok yükseleceğine, o kişiyle güzel günler geçireceğine, yardımcı tuttuğu bir işte çok rahat edeceğine, mesleğinde ve ticaret yaptığı sektörde rakiplerini geride bırakacağına, sorunlarından ve sıkıntılarından kurtulması için artık ona göz kulak olacağına, üzüntü, her şeye değecek kadar yüce, bu yüzden bütün aile bireyleri ve akrabalar tarafından dışlanacağına ve buna rağmen yaptığı hatalara devam edeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada bir bebeği kusarken görmek zaman zaman karşısına çıkan bu mesele yüzünden bugünkü hayatına yeterince adapte olamayacağına ve aile içinde de gerginlik yaşayacağına, kendisini çok mutlu ve huzurlu hissedeceğine, işlerini tek başına yöneteceğine, ihtiyaçlarını karşılayamayacağına, önemli bir dönüm noktasına ve kişinin geçmiş yaşamından çok daha iyi koşullarda bir hayata sahip olacağına, sağlığının ve mutluluğunun da yerine geleceğine, rahatsızlık yaratan kişilerin hayattan çıkarılacağına yorumlanır.